Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'a söz veriyorum. Sayın Arıkan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Burada önemli bir konu üzerine konuşuyoruz, istişareler yapıyoruz. Bir tarafta barınma gibi çok temel bir ihtiyacını çözülmesini bekleyen, başını yastığa huzurlu bir şekilde koymayı bekleyen insanlarımız var. Diğer tarafta kentsel dönüşüm ruhuna aykırı bir kanun teklifi ve bu kanunun çıkması için ellerini ovuşturan rantiyeciler var. Kentsel dönüşüm ruhuna aykırı diyorum çünkü bu kanunda birçok düzeltilecek birçok eksik hususlar var. Biz temel yerlerde işin felsefesinde sizlerden ayrılıyoruz. Kentsel dönüşüme, burada şunu ifade etmek isterim, kentsel dönüşüme karşı değiliz. AK Parti iktidarı hemen her alanda olduğu gibi yıkıp yapma taraftarı. Çünkü yıkıp yeniden yaparken arada bir takım çıkar odakları, rantçılar devreye girecek. İşte biz burada sizlerden ayrılıyoruz. Çünkü biz ıslaha mümkün değilse hakça bir paylaşıma inanıyoruz. Biz rantiyeyi iyi biliyoruz. Kentsel dönüşüm İstanbul'da en çok Bağcılar, Esenler, Ümraniye gibi yüksek riskli yerlerde gerekiyor fakat yapılmıyor. Kadıköy, Beşiktaş, Etiler, Florya gibi yerlerde ise kentsel dönüşüm hızla devam etmekte. Önümüze gelen kanun teklifinin birçok maddesi üzerinde ciddi şüphelerimiz var. Başta genel kurula getirilen bu kanun teklifi komisyonda sadece 2 saat 7 dakika görüşüldü. Biraz önce AK Parti adına çıkan arkadaşımız arka planda aylarca görüşmeler, çalışmalar olduğunu ifade etti. Değerli arkadaşlar, bugün meclisimizde bir çevre mühendisi, 9 elektrik elektronik mühendisi, bir harita mühendisi, 22 inşaat mühendisi, 3 jeoloji mühendisi, 12 makina mühendisi, 4 müteahhit, 2 peyzaj mimarı, 1 şehir plancısı, 122 avukat arkadaşımız var. Böyle önemli bir kanun teklifinde onların da bu konu hakkındaki kanaatleri 2 saatte takdir edersiniz ki alınması mümkün değil. Bunu yapmak yerine milyonların harcanacağı, milyonlarca insanı etkileyecek meselenin 2 saatte bitirilmesi işin ne kadar özensiz olduğunu bir kez daha gösteriyor. Kanun teklifinin birçok kısmında olduğu gibi üzerinde konuştuğumuz 7. maddede de şüphelerimiz ve itirazlarımız var. Kanun teklifinin 7. maddesi ile başkanlığa riskli yapı tespitinde re'sen tespit yapma ve engelleme durumunda mülki idare amirinin yazılı izni ile tespit yapma hakkı tanınmakta. Burada Engelleme tanımı soyut kalmıştır. Yetki tamamen mülki idare amirinin vicdanına bırakılmıştır. İdareye geniş yetkiler tanıyan bu maddede ölçülülük ve hukuki belirlilik ilkelerine de aykırı düşmektedir. Bu maddeye dayanarak kolluk kuvvetleri kapıları kırıp evlere zorla girme yetkisine sahip olacaktır. Eminim bu manzara şimdiden gözlerimize canlanıyordur. Aynı zamanda değerli arkadaşlar, anayasanın 35. maddesinde tanımlanan mülkiyet hakkını ihlal eden bir maddedir bu madde. Yine anayasanın 21. maddesine göre usulüne göre verilmiş bir hakimlik kararı olmadıkça kimsenin konutuna girilemez, arama yapılamaz, eşyalara el konulamaz. Bu madde vatandaş ile devletin işbirliğine en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde vatandaşla devleti karşı karşıya getirecek bir ortama zemin hazırlayacaktır. Kanun teklifinin genel gerekçe bölümünde aciliyetten, ivedilikten sıkça bahsedilmiştir. Elbette deprem bölgesinin bekleyen birçok sorunu var, acil çözülmesi gereken sorunlar var. Acele edilirken başka sorunlara mahal vermeden çözümler üretmeliyiz. Bir de unutulmamalı ki acele işe şeytan karışır. Bizim rant şeytanının hız kisvesinde bu meclisten geçmesine Saadet Partisi grubu olarak rızamız yok. 7. madde ise bu haliyle kaş yaparken göz çıkarmaktır. Bu iş, bu tablo bizim için tesadüf değil. Bir kanun teklifinin bir maddesine kadar sinmiş rant anlayışınızın Sayın Cumhurbaşkanımıza şehirlerimize ihanet ettik cümlesi kurdurduğunu lütfen unutmayın. Teklif rantiyeyi, görüşmekte olduğumuz madde şahsiliği barındırmaktadır. Türkiye'nin esas problemi de budur. Komisyona söyledik, yine tekrar ediyoruz. 7. maddenin 7. fıkrasının metinden çıkarılmasını teklif ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Arıkan, teşekkür ediyorum.